Yapışık Prensesler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Yapışık Prensesler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün kim daha hızlı yemek yer challenge yapıyoruz. Yemeklerimizi tanıtacağım arkadaşlar. Çizi, elma, fındık, çubuk kraker, brokoli ve tatlı. Annem bu tatlı yaptı. Adı da muhallebi tatlısı. Eğer çok like gelirse biz bunun nasıl yapılır tarif olarak gösteririz arkadaşlar.
Nasıl yapıldığını.
Çok like gelirse.
Evet, evde kaldığımız bu günlerde bir muhallebi tatlısı tarifi yapabiliriz aslında. Evet, içecek içmek yasak arkadaşlar.
Yani.
İçerik olarak da su arkadaşlar.
Böyle. Evet, suyumuz içmek yasak.
Yasak olmasaydı çok güzel olurdu ya.
Evet.
Su içerdik. Şunları yerdik
Şimdi
Peçete var arkadaşlar.
içerdik.
peçete, eğer bir sıkıntımız olursa tabii peçetemiz olmak zorunda. Evet, tuzlu olarak, tatlı
Tatlı.
Bunlar tatlılar.
olarak tatlılarımız var. Sulu olarak meyvelerimiz, sebzelerimiz de var. Dengelesin, zarar vermesin. Evet, videoya çok like gelirse bunun bir de
Tatlının tarifini yapacağım.
hem tatlının tarifi hem de bunun bir de ikinci serisi gelecek arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. Öncelikle tuzlulardan başlayalım ki susayalım.
Ya <laughs> bunu en son verseydi.
Şöyle koyalım önünüze.
Tamam. Hadi.
Evet.
Peynirli mi?
Şimdi ben de arkadaşlar burada kim daha önce yerse Zeynep Pınar yazdık. Artı atıyoruz. O zaman hazır mısınız?
Peynirli.
Hazırız.
Hazırız.
Hazır mısınız?
Değiliz. Değiliz.
Ben hazır değiliz.
Başlıyorduk.
Hazır değilseniz 3
Değiliz. Ağza getirmek burada yasak.
3. Evet, yere değsin o. Değsin o diğer bisküvileri.
Tabağa değsin.
3 2 1. Patates.
Ya.
Niye hareketlendin? Başla demedim ki. 3 2 1. Tut. Başla. Dökme. Şöyle yap abicim, döküyorsun. Önünde kalsın o. Önünde kalsın o. Önünde kalsın bak. Önünde kalsın, ona dök. Şöyle dursun. Devam et. Pınar galiba bisküvi biraz daha hızlı yiyecek gibi duruyor. Om. Su içmek yok. Su içmek yok. Oho ho ho. Ha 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 ha. Çok güzel anlaşıyoruz arkadaşlar. Şu an denize gidelim mi diyor ama hava soğuk işte. Bir de koronavirüs yüzünden dışarı çıkamıyoruz. Evet, Zeynep de piknik yapalım diyor yarın akşama. Ama işte akşam akşam piknik yapılmaz abicim, sabah diyecektin onu. Ders mi yapalım? Tamam, derste çalışırız. Bakın burada dersimiz var.
<laughs>
Evet, bitirdiniz mi? Artı atıyorum. Kime atıyorum önce?
<laughs> Pınar sakin abicim. <laughs> Ben diyor Zeynep'i yeneceğim dedi galiba. Bu sefer bildin mi? Tamam. Kaybeden ne yapacağız? Onu videonun sonunda düşünelim bakalım. Kazanan ne oluyor, kaybeden ne oluyor bir düşünelim.
Ceza olsun bence.
Sen niye yemiyorsun Ahmet? Bitireceksin, biteceksin. Öyle yok.
Bitmek zorunda mı?
Bitirecek. Hadi bitir bakalım, koş. Hızlı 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 hızlı.
Başlamamak var mı? Ama bitirmesek de olmaz mı?
Hadi abicim.
Çok sürdü.
Öyle yok.
<laughs> Ben burada çok çabuk söylüyorum.
Öyle yok. Öyle yok. Bitir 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 bitir.
Elmaya bile bitirmesem olmaz mı?
Şunu da ben Pınar'a artım atayım. Tamam, bitirmek istemiyorsan sen bilirsin hadi.
Alalım bunları.
Peki Pınar kazandı. O zaman
Güzel bir tadı. Muhteşem.
abicim ağzını bitir. Şunu üstüne dök onu. Tamam, onları şey yaparız.
Diğer tuzluya geçersek ben bitiririm.
Tamam. Bir dakika. Evet, temizlediğimize göre orada arada bir kırptık arkadaşlar. Kestik orayı, temizlememiz gerekiyordu çünkü. Şimdi arkadaşlar biraz sulu olsun diye elma yedirelim. Biraz boğazları rahatlasın.
Sen galiba buradaki sıradan gidiyorsun. Bunu başlama!
Başlamadı. <laughs>
Ağzını hareket etme.
Başla, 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 başla. Arkadaşlar bu arada sulardan hiç içirmedim. Yanlış anlamayın. Sadece şurayı biraz temizledik. Su içirmek yok. Bunu galiba Zeynep kazanacak. Ağzınızı yutun. Kim daha önce yutacak? İkiniz de attınız çünkü ağzınıza. Yuttuktan sonra ağzınızı açmayın ha. <laughs> YouTube'a kötü görüntü atmayalım. Bitti mi Pınar? Zeynep kazandı bunu.
Bitti.
Zeynep kazandı bunu. Evet, Zeynep kazandı, belli oluyor. Açma!
Bitti. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar niye ağzını gösteriyorsun? Kaç dişin var sayalım bakalım. Aç bakalım. <laughs> Videoya like gelirse ağızdaki dişleri sayıyoruz arkadaşlar. <laughs>
Benim ağzımda daha var, beklerim.
Tamam. Otur. Evet, sen de bitir. Onları da alalım. Çubuk krakerlere geçelim.
Oley.
Gidelim o zaman.
Bir dakika.
Başlama.
Abicim bir dakika, ben başla diyeceğim. Hazır mıyız?
Elma da önce başladın zaten.
Hazır mısınız?
Benim
Hazırız.
Hazırsanız başlayamayız.
değiliz.
Hazır mısınız?
Deriz.
Değiliz.
Hazır değilseniz 3
<laughs>
2. Ne yapıyorsunuz abicim? Koysanıza yere.
Yiyeceğiz ya.
Ama yere koyun, yerde başlasın. Koy yere.
Ağzının içine sok istersen.
1.
1
<laughs>
1
Ben ciciktirme.
1 3 2 1
Başlat. Bitir. <laughs>
3 2 1 başla.
Hiç beklemiyordum.
Evet, tuzlu çubuk krakerimizle gene bir küçük bir araya sulu elma kattıktan sonra, sulu elma derken elmanın kendisi zaten arkadaşlar biliyorsunuz suludur. Hafif şölüdür. Tabi kumlu olanları da var. Bu arada Pınar biraz daha yavaş ya abicim. O ne öyle üçerli üçerli. En güzeli burada tatlı arkadaşlar bu arada. Ama tatlı da muhallebi olduğu için biraz ağır oluyor. Yani bir büyük tabak yemek ağır oluyor. Bunlar tabi ağır olmaz. Biz yarım yaptık. Bu arada ikisi de Pınar biraz daha hızlı mı yiyor sanki?
Ama benim ağzım boş.
Açma!
Ya. Ben koklayacağım.
Oh. Oh. Su çok güzel arkadaşlar ya. Su için her gün. Biliyorsunuz evde her gün 1 litreden fazla. 2 litre su için. Bu arada Ramazan bayramına da, Ramazan'a da az kaldı, bayramına değil Ramazan'a. Siz çocuklar tekne orucu tutun. Anneleriniz izin vermediği sürece, çünkü anneleriniz sizin için en iyisini biliyordur.
Biz gerçek oruç tutacağız. Ben yine de bitireyim.
Devam et. Aha, Pınar bitiriyor. Çünkü büyümeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunların yaşlarındaysanız tekne orucu tutun. Sen bitirdin ama ağzını büyüt bakalım.
Benim ağzım boş.
Belki Zeynep önce yutar ha. Ama Zeynep konuşmaya daldığı için büyük ihtimal önce yutamayacak. Evet, kim yuttu önce? Zeynep mi? Pınar mı? Bitti mi?
Bitti. Bitti.
Bitti mi? O zaman Zeynep kazandı.
Benim ağzım boştu. Onun ağzı doluydu.
Ben Zeynep'e artı koyayım.
Oradan kazandım. Böyle ağzın ağzı dolunca çok kolay yutamıyorsun ama ağzı olunca daha kolay yutuyorsun.
Tabii sonunda. Oh.
Ama Zeynep kazandı, evet. 2-1.
Suyu ver.
Suyu içmek istiyor musun? O zaman şöyle bir içelim.
Ben içmeyeceğim.
Oh. Oh.
Koklamaya da mı izin yok?
Koklamaya da yok. Evet, o zaman brokoli ile yine bir sulu meyvemizi verelim.
Ha, tamam.
Bir dengelesin vücudu. Brokolinin faydalarını saymakla bitmez arkadaşlar. Bağışıklık sistemine faydası var. Sindirim sistemine faydası var. Kalp rahatsızlıklarına birebir etkili. Yani ilaç kullanmayın, brokoli yiyin. Kemik ve diş sağlığına birebir etkili. İlaç kullanmayın, brokoli yiyin. Buradan da bir kamu spotu yaptığımıza göre bu arada Zeynep brokolisini 20'ye böldü galiba. Orada 2 tane brokoli vardı. Şimdi 50 tane brokolisi var.
<laughs>
Daha faydalı olacak. Atma öyle yok.
Haklısın.
Hazır mısınız? Pınar bölmedi. Hazır mısınız?
Ama olarak daha kolay olacağımı düşün.
Hazır mısınız?
Değiliz.
Hazır mısın?
Değiliz.
Hazır değilseniz 3, 2, 1.
Ama bari bir yoğurt getirseydiniz <laughs> daha güzel giderdi.
Hazır mıyız?
Bilir.
Değiliz.
Değilseniz başla. Kim ayaklarını vuruyor sandalyeye? <laughs> Vurmasın.
Ben
Ben yere vuruyorum.
Pınar galiba bu sefer yenecek seni. Bana öyle geliyor.
Bu acı mı?
Çok tatlıdır arkadaşlar. Brokoli yiyin. Anneniz salataya koyabilir canlı canlı.
Ya yoğurt getirseydiniz daha güzel olurdu.
Pişirip brokoli yemeği yapabilir. Brokoli çok faydalı, çok lezzetli bir sebzedir. Kesinlikle yiyin. Bitirdiniz mi?
Ya çok su satıyor şuralar çok kuru.
Ağızlara bak, ağızlara. Susadınız mı? O zaman su içelim. Yiyeceğin zaman bırakıyorsun, hiç yemiyorsun. Bak Pınar hepsini yiyor. Kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bitir.
Ama çok susuz.
Hatta bu çizgiyi de koydum oraya. Seni bekliyoruz, hepsini bitiriyoruz. Hep çakallık yapıyor. Kaybedeceği zaman yemiyor. Olmaz. Değil mi arkadaşlar?
Haksız.
Haksızsam yoruma yazın arkadaşlar. Susadıysa su içebilir tabi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ikimiz de eşitiz şu anda.
İkisi de 2-2 oldu. Su içmek istiyorsa söylesin, içeyim. Dökme yere. Bunu altına koy da buna da göz attık buraya kenara. Buraya kenarda tutuyoruz bu arada arkadaşlar. Evet. Geçtik. Zeynep'in yutmasına geçtik.
<laughs>
Şimdi öncelikle fındıkları yiyecek yutulduktan sonra tabi biraz bekliyoruz. En son tatlılarımızla ağızda güzel bir tat bırakmaya çalışacağız.
Evet.
Tabi midede yer kaldıysa. <laughs>
Hiç hiç.
Bitti mi?
Arkadaşlar bu arada biz 2 saat önce yemek yedik.
Evet. Akşam yemeği yedik.
Bir de üstlerine bunlar.
Evet.
Biz de fındık biraz topluyoruz. Fındıkları ağaçtan topladığımız şey belimize bağlıyoruz.
Koysana onu.
Onlara etek diyorlar. Böyle içinde böyle şey oluyor. Biz de bir iki etek topluyoruz. Yani bir
1-2 etek. Amma salladın Zeynep. <laughs> Arkadaşlar yazın vlog videosu atacağız toplarken inşallah.
etek
O zaman görürsünüz 1-2 etek miymiş? Yoksa 1-2 tane avuç muymuş?
gidebilirsin.
Göreceğiz bakalım. O zaman hazır mısınız?
Hazır değiliz.
Hazır değilim.
Hazır değilseniz 3. Fındıklar orada değil mi?
Fındıklar burada.
2. Yere koy. 1. Başla. Pınar, Zeynep attı ağzına hepsini, haydi. Kandırdım Pınar Zeynep. Ben senden. <laughs> Durum 2-2. Kim alır? Kim alır? Ben Pınar diyorum. Onları alalım.
Yuttum.
Yuttun mu? Tüh be Pınar. Kaybettik bu sefer. O zaman Zeynep'e maalesef bir artı daha atıyoruz. Zeynep'in kaybetme ihtimali ortadan kalktı. Eğer Pınar kazanırsa beraber etmiş olsun.
Durum eşit.
Başka bir şey yedirmeyeyim size çünkü gerçekten yoruldunuz. Mideniz yoruldu siz yorulmasanız da. Bitti mi abicim?
Dişlerimi de yukarı aşağı yukarı şey yapalım.
Aa. <laughs> Su içmek isteyen var mı?
Yok.
Şanslı
Oo, ben susadım çünkü onlar...
İlk o çizilerde ben şey yapmıştım, susamıştım. Çünkü çiziler peynirliydi. Peynirli olması beni daha çok zorladı. Ama sonradan elma geldi, rahatladım. Sonra başka yerde.
Çiziyi en son mu verseydim arkadaşlar? Siz yorumlara yazın. Onu düşünemedim. Çiziyi en son vermeliydim. Buraya bakıyorum. Şu biraz daha fazla. Bunu ben Zeynep'e veriyorum.
Niye?
Bunu da Pınar'a veriyorum.
Ama neden arkadaşlar?
Ağlama.
Taş kağıt makas yapalım.
Ağlama. Diğerlerinde niye yapmadık da bunda yaptık? Kabul etmiyorum.
Ya
Ben bunu istiyorum.
Evet, hayır.
arkadaşlar yoruma hileci yazın.
Hileci yazmayın.
Hileci hileci yazın.
Bunu ya abicim. Bu az, bunu daha hızlı yersin. Seniz 3.
Hazırız hazırız, başlamıyoruz. Bana ne?
Nasıl bana ne? Nasıl bana ne? Olmaz. Abicim hadi. Diyorum 3. 2. 1. Yemeyecek misin? 1. Başla. Tatlının tarifini arkadaşlar bir videoda eğer beğeni gelirse isterseniz yapacağız. Sözünü verelim. Yavaş abicim. Zaten kazandın, Zeynep yiyemiyor. Ağza bak ağza. Sen kazandın zaten, yavaş ol. Evet, durumu eşitledik arkadaşlar. Zar zor direndim direndim Pınar kazansın diye. Kazandıramadım ama en azından berabere bitirtiyoruz.
Ama haksızlık yapmadım ki. Ne oluyor? Yoksa Pınar? Pınar!
Hı.
Zeynep attı ağzına.
Bitti. Bitti.
Sen de mi bitirdin? Ama Pınar da bitirdi. Öyle bir sıkıntı var şimdi. Burada hızlı bitirdiniz ama Pınar bitirdiniz. Burada Pınar daha önce bitirdi bence.
Ama bitirdi demedi ki.
Bitirdin, bitirdi demedi gerçekten.
Bitirdi.
Sen bitirdi demedin ama Pınar.
Yani bitirdiğini söyleyeceksin.
Burada karar veremedim arkadaşlar. Ne vermem lazım karar? İşte Pınar bence daha önce bitirdi ama bitirdin demedin.
Yani demen lazım. Ben her bitirdiğimde bitirdim dedim.
O zaman bu ele ikinizi de puan veriyorum. Yarım artı veriyorum.
O zaman ben kazanıyorum.
Evet, o zaman sen kazanıyorsun Zeynep. Çünkü sen 3,5 olmuş oldu yarım verdiğimiz için. Pınar 2 kazandı, bir de yarım verdik. Yorumlara yazın kim kazandı diye arkadaşlar.
Bu 2,5, ben 3,5.
Bence Zeynep kazandı. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta Pınar'ınki azdı. Zeynep'inki fazlaydı. Oradan da yaparız. Bu arada oraları da iyi. Ne yapacağım? Çöpe atmayalım yazık da tam.
Ama su içebilir miyiz artık?
Videonun sonunda. Artık su içebilirsiniz. Benden kalan sularınızı ikiniz de için.
Bir yudumluk kalmış.
Ne yapayım, ben bayağı susadım. Sizi gibi değilim ben. Ben içmek zorundaydım. Evet.
İki bardağı da bitirmiş arkadaşlar.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Videoyu artık kapanış yapalım.
Ah, rahatladım ben.
İkiniz de biraz sanki susamış gibisiniz.
Yo, nerede yani bu bir hiç yemek yemedik ki, hepsini abim yedi.
<laughs> Evet, tabaklarımızı yıkayalım. Tamam, videoyu kapatalım o zaman. Videoyu Zeynep kazandı. Arkadaşlar burada bir ceza yapmak istemedik. Ama sizler yorumları da ceza önerilerinizi bekliyoruz. Haftada bir challenge yapacağız arkadaşlar. İlk challenge'ımızı yapmıştık zaten, biliyorsunuz videomuzu. Şimdi ikinci challenge'ımız için siz bize bir ceza belirleyin. Hatta isterseniz yorumlara şöyle bir challenge yapın diye derseniz de sizin yorumlarınız bizim için gerçekten çok önemli. Sizin yorumlarınıza göre videolarımızı şekillendireceğiz. 6 farklı yiyecek yediler arkadaşlar. Cezaları bugünlük bu. Evet, maalesef ceza uygulamayacağım. Onlar seviniyorlar tabi.
<laughs>
Sularını içtiler, keyifleri yerine geldiler. Evet.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu paylaşmayı unutmayın.
Mayın.
Ha, bu arada yorum yazın. Mutlu kalın, kalın.
Sağlıklı mutlu kalın.
Hoşçakalın.
Kalın.